Koyun Keçi Dünyası'ndan herkese merhaba. Bu hafta küçükbaş hayvancılıkta müstahsil bir ürün yaratmanın öneminden bahsedeceğiz. Sadece önemi değil, müstahsil bir ürün nasıl yapılır, nasıl müstahsil marka sertifikası alınır, ee, düşük bütçelerle, düşük maliyetlerle yetiştiriciler kendi işletmelerinde nasıl peynir gibi, yoğurt gibi üretim yaparlar, bunlar hakkında konuşacağız. Ve elbette en sonunda da bir yetiştirici, bir müstahsil ürününü ürettikten sonra bunu nasıl pazarlayacak, nasıl pazarlama araçları bulacak, bunlardan bahsedeceğiz. Hemen yanımda Mustafa Hafızağa Yörük var. Kendisi bir müstahsil üretici. E, keçi peyniri üretimi yapıyor Ankara'da. Kendisiyle hem peynir yapımının tüm proseslerini konuşacağız, işletmesini tanıyacağız, işletmesine harcadığı parayı konuşacağız. Hem de bu ürünü nasıl pazarlıyor, Ankara'daki tüketicilerle nasıl buluşturuyor, bunlardan bahsedeceğiz. Ama ilk önce sütle, sütün başlangıcıyla başlamamız gerekiyor diyorum. Ankara'da keçi sütünde müstahsil ürün yaratan Mustafa Bey, Ankara'nın Ayaş ilçesinde saanen Keçi Çiftliği'ne sahip. Gördünüz. Kendisinden hikayesini dinleyeceğiz. Nasıl peynir yapımına geçti ve ondan sonraki süreç nasıldı? Bunları kendisinden dinlemek istiyoruz. Öncelikle merhaba Mustafa Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Merhabalar. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk. Ee, Mustafa Bey, biraz e, hikayenizi dinleyebilir miyiz böyle kısaca? Neden saanen? Hoş şu anda içeride biraz Maltız da görüyorum e, hayvanların arasında.
Evet.
Neden saanen, neden keçicilik ve sonra nasıl peynire geçiş yaptınız ve müstahsil bir ürün yaratma, müstahsil üretici olmaya karar verdiniz?
Evet, hemen kısaca anlatayım. iki bin dokuz yılında işletmemiz kuruldu. O tarihten bugüne kadar tabii bizim daha öncesinde koyun ve e, Ankara Tiftik keçisi hayvancılığı o yönde bir çalışmamız vardı. iki bin dokuz yılında da artık e, süt ürünlerinin gerçekten e, sanayi tipinde insanlara bir sunum yapılmaktansa gerçek e, üreticilerin elinden ürünümüzü markalaştırmak, e, Ankara'daki raflara koymak için müstahsil markalar ailesiyle birlikte bir birleş, birleşkemiz oldu. Onunla birlikte de keçi peynirini biraz sonra zaten göstereceğim. E, üretimine başladık. Ama burada mesela saanen olarak başlamıştık biz. Fakat e, Ankara bölgesi için bizim şu anda e, bir melezleme çalışması da yapıyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
Halep tekesi katarak, e, sütün yağ oranını yükselterek e, hayvanın da yaşam, coğrafya koşullarına ayak uydurabilecek bir e, türü e, elimizden geldiğince deneme yaparak e, inşallah yaşatmaya çalışacağız. Tabii ki bu hayvanların daha kaliteli bir sütünün olması demek, yaşaması demek artık bizlerin de e, gerçekten çıkardığımız ürünün o noktasında biraz sonra göstereceğiz zaten.
Ellerinize sağlık.
Daha kaliteli bir noktaya getireceğiz.
Ee, peki bir şey soracağım. Kaç tane hayvanınız var ve günde kaç hayvan sağıyorsunuz?
Şu anda yüz elli kadar hayvan sağımı var sağımhanede.
Hı hı.
Fakat tabii dört yüz civarında, dört yüz, dört yüz elli, beş yüze kadar çıkıyor oğlaklarıyla birlikte. Çünkü ikiz oğlaklarımız oluyor.
Hı hı.
İşte Nisan ayında, Mart sonunda. Oğlaklar zaten şu ana kadar emdiler. Ama biz mutlaka süt fazla geldiği için bu hayvanlar sütçü bir ırk.
Hı hı.
Tabii ki dünyanın sütçü kraliçesi bunlar, süt kraliçesi.
Evet.
Bir öğün oğlaklarını, çocuklarını emziriyor. Bir öğün de bize süt olarak veriyorlar. Biz de işte peynir üretiyoruz.
O da Ankaralılara peynir olarak gidiyor.
Aynen.
Herkesin sofrasına gidiyor. Peki e, tabii biz gelmeden önce siz sağımı tamamlamışsınız.
Evet.
Köyde biraz hayat erken başlıyor. Biz o erkenliğe yetişemedik ne yazık ki. Şehir trafiğinden kaçıp hızlıca buraya varamadık. O yüzden de sağım kısmını kaçırdık. Ama birlikte sağım ünitenize de e, bakabiliriz. Zaten direkt buradan geçiş yapılıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
E, sonra sağımdan sonra zaten direkt soğuk tanka gidiyor sütünüz.
Evet.
Ve ondan sonraki prosesi de şimdi içeride birlikte konuşmaya başlayalım. Tabii benim en çok merak ettiğim konulardan bir tanesi, evet, butik bir keçi peyniri üretimi nasıl yapılır?
Evet.
Bu cidden merak ettiğim bir konu. Hatta şeyi bile düşünüyorum, acaba evde bile yapabilir miyim e, keçi peyniri diye. Bir taraftan da şu var, siz butik bir işletme yapıyorsunuz. Müstahsil markalar sertifikası altında bir üretim yapıyorsunuz ve bir e, mütevazi bir işletmeniz var.
Evet.
Bunun maliyeti neydi? E, ve bu maliyeti çıkarabildiniz mi? Şu andaki pazarlama prosesleriniz nasıl işliyor? Bunları da ayrıca konuşmak istiyorum ama sütümüz kaynamaya başladı galiba.
Evet.
Önce süte gidelim, ondan sonra sohbete devam edelim.
Buyurun.
Hadi süte gidelim.
Mustafa Bey, sabah yetişemediğimiz sağımın sağımhanesindeyiz. Ama ben yine de izleyicilerimize sağımhanenizi göstermek istedim. Ee, Türkiye'de küçükbaş hayvancılıkta şöyle bir e, kanı vardır. Koyun ve keçi sağıma gelmezler. Zaten tabii bunun dışarısında zaten daha ithal bir hayvan, zaten sütçül bir hayvan ama ben biliyorum ki e, koyun ve keçi sağıma gelen, sağım ünitesine girebilen e, hayvanlar. E, o yüzden de örnek olması da amacıyla e, ünitenizi, göz sağım ünitenizi de göstermek istedim. E, tertemiz, derli toplu bir e, sağım ünitesi var.
Sağ olun.
E, muhtemelen sabahın erken saatlerinde başlıyorsunuz.
Tabii.
Bir şey merak edeceğim. Hiç koyun sağımı yaptınız mı? Sağımhanede koyununuz var mı?
Tabii yaptık. Bir deneme amaçlı zaten e, işletmemiz hem koyun hem keçi sağım ünitesi burası. on iki çarpı iki yirmi dört tane keçi veya koyunu sağabilme kapasitesine sahip. Daha eskilerden biraz önce söylediğiniz gibi aslında biz e, doksanlı yıllarda koyun sağıyorduk. O zaman eski dilde hani şey derler, tarama, darama derler. O sistemle sağdık.
Hı hı.
Bir de örmeyle başlarından e, bağlayarak çobanlarla e, ve yörenin çalışan kadınlarıyla birlikte sağım yapardık. O zaman tabii teknoloji bu şekilde Türkiye'de böyle bir şey yoktu. Ama hep tabii o tarihlerde yaptıklarımızı ya bir makine olsa diye hep sohbetlerimiz geçerdi sağım yaparken.
Bu işi kolaylaştıracak bir yöntem olsa mutlaka diye. Koyun da sağdınız ve herhangi bir sıkıntı olmadı zaten bu kadar.
Yok. Çok da başarılı oluyor. Çok güzel oluyor. Hatta şimdi tamam e, koyun e, hayvanını sağarken daha dikkatli sağmak gerekir. Hani bir ufak da olsa bir, e, bir kokudan insanlar genelde böyle bir konuşma yaparlar, aralarında konuşurlar. Ama makine sağımıyla olan koyun e, sütü çok lezzetli, çok temiz olur.
Kesinlikle.
Keçide olduğu gibi o çok farklıdır yani tavsiye ederim.
Çok haklısınız. Peki bir şey sormak istiyorum. Ee, tabii e, bir peynir yapıyorsunuz, keçi peyniri üretiyorsunuz.
Evet.
Bu ürünün kaliteli ve lezzetli olması, tüketici tarafından talep edilir olması için e, sağımının da, peynirin pişirilmesinin, yapılmasının da çok iyi olması lazım, kaliteli olması lazım. Hatta hayvanın yediği yemin, otun bile çok kaliteli olması lazım ki en sonundaki peynir de kaliteli bir ürün olsun.
Evet.
Bu noktada sağımın e, peynirin kalitesine katkısı ya da etkisi nedir? Yani elinizde sağsaydınız nasıl olurdu? Makinede sağdınız nasıl oldu? Makinayla sağım yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Tabii çok önemli bir konu aslında. Gerçek detay bu. Burada e, biz zor bir işi seçmişiz. Yani ben bu kadar tabii ki detaya girince bunlar başımıza aslında daha önceden bildiğimiz şeyler değil. Gittik gördük ama burada dediğiniz gibi yem. Yem olayını biz mesela şimdi deneme amaçlı arpa veriyoruz keçilerimize.
Yem bile vermiyoruz şu anda. Ki bu keçi sütünün lezzeti de farklı oluyor. Ve artı peynire geçecek o. Tabii bu sağımda başlıyor birinci ayak.
Tabii.
Sağımdaki kalite girişte mutlaka keçilerimiz tamam bir kandırmaca bir yem veriyoruz. Şey, pardon arpa veriyoruz. Ama verdiğimiz arpadan sonra da mutlaka hijyen e, kurallarına da uymak zorundayız.
Hı hı.
Köpükle e, meme başlarını geçiyoruz. otuz saniye bekleyip bezle siliyoruz. Kuru bir bezle.
Ne kadar sürüyor sağımı keçinin? Bir keçinin sağımı?
Aşağı yukarı buraya giriş noktası, temizliği, hijyeni yani altı yedi dakika içerisinde mutlaka bitirmemiz gerekiyor.
Çok iyi.
O şekilde olduğu zaman altı yedi dakika içerisinde bitirip hayvanı normal bekleme salonundan bu taraftan alıyoruz. Buradan da sağım yapılan hayvan çıkış yapıyor.
Çıkış yapıyor. Bu arada tabii e, hijyenle ilgili kullandığınız malzemeler de şurada görüyorum ayrıca.
Şimdi orada sarı olan, evet, o köpük.
Hı hı.
Sıktığımızda zaten onu göstereyim biraz sonra. Diğeri de sağım sonrası meme ucunu kapatmak anlamında bir film şeridi gibi koruma altına alıyor. O da gün boyunca o e, hayvanın sağlığı açısından dışarıdan gelecek virüslere, mikroplara, her türlü etkiye, sineğe kapalı oluyor.
Her şeye karşı koruyor. Yani hem hayvanı koruyoruz hem de e, o peyniri yiyecek tüketiciyi koruyoruz.
Tabii.
Herkes, sizleri koruyoruz her şeyden önce. Herkesi koruyoruz. Burası aslında peynirin e, en kilit noktalarından bir tanesi.
Tabii ki.
Çünkü e, çiğ sütte olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi soğuk zincir. Ve e, sizin sağım sisteminizde dışarıda bir tank var.
Evet.
Gördüm, bir soğutma tankı var. Direkt sağımdan sonra galiba tanka gidiyor ve direkt artı dörtte soğumaya başlıyor.
Tabii. Evet, evet.
Sonrasında pişirme kazanlarına, kaynatma kazanlarına alınıyor.
Evet, evet.
Kesinlikle. O zaman biz e, yavaştan kaynayan sütümüze doğru gidelim.
Buyurun.
Sütün yolculuğu merada, otta, e, hayvanın yediğinde içtiğinde başlıyor. E, tabii bu upuzun bir yolculuk. E, meraya çıktı hayvan, e, onu süte çevirdi, geldi, sağıldı ama şu an bulunduğumuz yer aslında sütün yolculuğunun herhalde en kritik olduğu, e, en heyecanlı olduğu nokta. Çünkü o sütün peynire döndüğünü gördüğümüz ve artık başka bir şeye dönüştüğünü gördüğümüz yerdeyiz. Ee, ilk önce e, ben bu butik peynir işletmesinin, Hafızağa'nın butik peynir işletmesinin e, fiziki özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Toplamda doksan sekiz metrekarelik bir e, alanın içerisindeyiz. Bunun yarısı biraz önce gördüğünüz sağımhane kısmı. E, yani şu anda yaklaşık elli metrekarelik bir alan içerisinde duruyoruz. İçinde bulunan tefrişat, çok yoğun bir tefrişatı yok. Bir soğutma tankı var. E, sağımdan sonra direkt e, sütün gittiği bir soğutma tankı var. İki tane kaynatma kazanı var. Bunlar kaçlık?
Bir üç yüz elli litre kaynatma kapasiteli kazanımız. Diğeri de soğutma, küçük. Yine o da üç yüz elli litrelik soğutma.
Ha, anladım. Bu kaynatıyor, bu soğutuyor.
Evet.
Tamam.
Aynı zamanda bunda da soğutabiliyoruz.
Kendi kendine neden soğutmuyoruz?
Tabii.
Ve ayrıca bir soğutma tankı.
E, kendi kendi soğutma tankını bunu zaten e, direkt az süt olduğu zaman sabah sağımını buna sağıyoruz. Veya peynir yapacağımız zaman da direkt. Aslında buradaki en önemli özellik sağılan sütü sağımhanede e, filtreden geçiyor. Örneğin işte şöyle bir filtremiz var. Bu filtreden geçtikten sonra süt buradan geçiyor ve bu kaynama kapasiteli üç yüz elli litreli kazana düşüyor. Ve direkt otuz dört otuz beş derece olduğunu düşünecek olursak vücuttan çıktıktan sonra hemen burada kaynamaya başlıyor.
Kazan sıcak bu arada. Evet.
Şimdi şöyle göstereyim. Sütümüz şu anda seksen beş derecelik kaynamalı bir peynir yapacağız. Şu anda seksen dört derece.
Bir derece sonra hazır olacak yani.
Evet, bakıyoruz. Evet, seksen dört seksen beş derece oldu. Biz ayarımız seksen beş olduğu için kapatıyoruz. Şu anda pervanemiz devam ediyor su karıştırmaya. İçindeki e, buharla biraz süt kendine geliyor. Daha sonra bunun sıcak suyunu boşaltarak soğuk su dışına koyduğumuzda iki devreyle bunu e, istediğimiz dereceye soğutmuş olacağız sütü.
Soğutabiliyoruz tekrar.
Evet.
Mis gibi de kokuyor. Gördüğünüz üzere çok büyük bir işletme değil, sanayi tipi değil. Sadece ve sadece hijyen kurallarına uyuyor. Yani temel hijyen kuralları var. Çünkü bir ürün yapıyorsunuz, bunu tüketiciyle buluşturuyorsunuz. Haliyle de e, elbette ki hijyen kurallarına dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz üzere biraz önce de söylediğim gibi çok az tefrişat var. İki tane, bir kaynatma kazanı, bir soğutma kazanı dedi Mustafa abi, uyardı. Bir peynir teknesi, doğru söylüyorum değil mi?
Evet. Evet.
Bir teknemiz var burada. Hemen arka tarafta peynir olduktan sonra, telemeye dönüştükten sonra e, artık vakuma alınacak. Şimdi de geldik sütün en heyecanlı noktasına. Çünkü sütün artık peynir olma yolundaki en kritik yeri burada, bu noktada oluyor. Ee, bu konuya girmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Ee, burası dediğimiz gibi bir müstahsil işletme, marjinal ürünler sertifikası almış ve müstahsil üretim yapma izni almış bir işletme. Müstahsil üretim yapma izni almış bir işletmenin belli özellikleri var, belli kriterleri var. İlk önce mutlaka üretici olmak zorundasınız. Ee, hani sanayici olamazsınız ya da sadece peynir yaparak para kazanmak isteyen birisi olamazsınız. Ee, kendi hayvanınız olacak, kendi sütünüzü sağacaksınız ve ondan üretim yapacaksınız. Burası çok kritik.
Ee, ve bunun size sağladığı avantajlar da var. Ee, elbette ki sizden hijyen kurallarına uymanız bekleniyor çünkü e, son tüketiciye ulaştırdığınız bir ürün yapıyorsunuz. Hijyen kurallarına ve genel kurallara uymakla birlikte sizden devasa yatırımlar beklenmiyor. Şimdi gördüğünüz alan, biraz önce Mustafa abiye sordum, doksan sekiz metrekare bir alan sağımhane ile birlikte. Yani şu anda peynirin yapıldığı alan maksimum bir elli metrekare falan gibi bir şey diye düşünmek lazım.
Tabii.
İç tefrişatına hızlıca bakmak istiyorum. Çok fazla ama çok fazla böyle e, para edecek ya da sizi zorlayacak, maliyet yaratacak içinde tefrişat da yok. İki tane kaynatma kazanı var. Değil, bir kaynatma kazanı var, bir soğutma kazanı var.
Evet, evet.
Mustafa abi uyardı. Bir soğuk süt tankı var arkada. Bir teleme teknesi var e, ekipman olarak. Bir de arkada vakum makinesi var peynirinizi paketlemeniz için. Onun dışında elbette işte güğüme ihtiyacınız olabilir. E, hijyenle ilgili malzemelere, işte galoş gibi, eldiven gibi bunlara ihtiyacınız olacaktır ama e, genel itibariyle elli metrekare içerisinde çok az yatırım yaparak doğru ürünü üretip yetiş, e, çok özür diliyorum, tüketiciyle buluşturma imkanınız var.
Evet.
Bunu özellikle söylemek istiyorum çünkü zaten halihazırda peynir yapıyorsanız, yoğurt yapıyorsanız bunu bu belgeyle birlikte yapın. Temel hijyen kurallarına uyun. Hatta üzerinize etiketinizi yapıştırabilin. Çünkü bu etiket yapıştırmanıza da izin veriyor. Markalaşmış oluyorsunuz. Son tüketici de güvenli bir ürün yemiş olsun. Deyip hemen sana dönüyorum tekrar Mustafa abi. Şimdi sütümüz kaynıyor.
Evet Melek Hanım.
Bir haylice kaynamış.
Kaynadı sütümüz. Hazır şu anda.
Hazır, ısındı.
Tabii. Şimdi pişmiş sütümüzü soğutmaya alacağız.
Sıcaklığını ölçüyorsun tabii, değil mi?
Tabii ölçüyoruz. Zaten otomatik olarak sistemimiz burada kaç derece olduğunu gösteriyor şu anda.
Tamam. Ama sen yine de kontrol amaçlı.
Dereceyle biz yine de bakıyoruz.
Mis gibi kokuyor. Şekerli şeker. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi e, zaten pişirme noktasında durdurduk. E, kazanımızı sıcak suyunu boşaltıyoruz. Yerine soğuk su koyarak iki devre bunu yaparak bu sütü çalma, mayalama derecesi soğukluğuna getireceğiz.
Getireceğiz.
Evet.
Tamam, o soğuyacak, onu, öyle bir işlem yapılacak.
Tabii soğuduktan sonra da zaten yine tekrar orada anlatayım.
Onu bekleyeceğiz. Tamam, teknede devam edeceğiz.
Şimdi biz sütümüzü soğutmaya geçelim.
O zaman soğutacağız ve bekliyoruz soğumasını. Ee, Mustafa abi şimdi sütümüz soğudu galiba.
Evet.
Detayları senden alalım.
Evet, şimdi sütümüzü pişirdik. Biraz önce gösterdiğimiz gibi soğuttuk. Ee, peyniri mayalamak için o istediğimiz soğukluğa, peynirin çeşidine, cinsine göre o şekilde e, şu anda hazır hale geldi. Biz şimdi tekrar süzerek teknemize sütü alacağız. Bana yardımcı olursanız sevinirim.
Tamam. Tabii ki olacağım. Seve seve yardımcı olacağım.
Ben şöyle yapayım.
Tekrar biz bir, mutlaka bir filtreden geçiriyoruz.
Tamam. Bir filtreleme daha yapıyoruz yani.
Ben hemen filtreyi açayım şuradan.
Ve teknemizi alıyoruz. İnşallah lezzetli olur.
İnşallah mutlaka.
Böyle elimde değmişken sen yaptığın için tabii ki lezzetli olur ama. Uuu. Şu an üç yüz elli litre sütü mayalıyorsun değil mi?
Ee, bugünkü sütümüz iki yüz yetmiş litre.
iki yüz yetmiş.
Pişirdik, ılıttık. Mayalama derecesine de getirdik. Şimdi bu teknede hazır halde bekleyecek. Daha sonra...
Peki Mustafa abi bir şey soracağım.
Evet, buyurun.
Ee, kaç çeşit peynir yapıyorsun?
Bizim şu anda en iyi bildiğimiz çoban peyniri dediğimiz yörük peynirini yapıyoruz.
Hı hı.
Kendimizi bu konuda biraz daha iyi geliştirdiğimizi düşünüyorum.
Peki onu ner- yapmayı nereden öğrendin?
Geçen sene müstahsil markaların e, bir çalışması olmuştu. Orada bir ustamız geldi bize İzmir'den.
Hı hı.
Sağ olun. O ustanın sayesinde öğrendim detayları. Biz daha önceden tabii ki biliyorduk. Fakat o bizim bildiğimizin ekstra daha detayları güzel bazı yapmamız gerekenler varmış. Onları yapınca başarıyı gerçekten güzel bir yüzde yüz keçi sütünden peyniri yapmış olduk.
Ellerinize sağlık. Yani usta önemli. Değil mi?
Ya bir usta elinin değmesi gerekiyor ve bir bayan elinin değmesi <laughs> gerekiyor.
Kesinlikle. <laughs> Evet. Bayan eli bugün ben oluyorum. Bazen gittiğimiz yerlerde tabii köyde yetiştiriciler senin gibi müstahsil markalar kapsamında değil ama kendi peynirini, sütünü yapıyorlar birçok yerde.
Tabii ki.
Ee, en son iki hafta önce Şerefli Koçhisar'daydım. Orada da koyun peyniriyle koyun yoğurdu yapıyorlardı. Peynirde bir iki tane peynir çeşidi denemişler ama işte tutmadı, olmadı dediler.
Evet.
Ee, ben de onlara şey dedim, kesin ya kaynatma süresiyle ya soğutma süresi ya da mayalama süresiyle ilgili küçücük bir hesaplama hatası vardır.
Evet.
Onu iyi bir ustadan öğrenirseniz bu işin sırrını çözersiniz. Çünkü bazen değil mi iki derece bile çok önemli oluyor.
Çok önemli. Çünkü bu işin detayları biraz önce bahsettiğim gibi orada saklı. Eğer pişirmeyi, soğutmayı, uyuma, uyku süresini bile ayarlamak çok önemli.
Şimdi ne kadar uyuyacak bizim sütümüz? Şimdi mayalayacak mısın?
Aşağı yukarı tabii şimdi maya alacağız. Beraber mayasını çalalım.
Tamam. Ne kadar uykuda kalacak?
bir saat on dakika ile bir saat kırk dakika arasında artık şimdi havanın durumu, sıcaklığına, mayadaki etken, sütün gerçekten o yemle beslendi yoksa dışarıda ot mu yiyerek hayvan bu sütü verdi, yağı, kuru maddesi hepsi de dengeleri değiştirecek.
Hı hı. Yağı, kuru maddesi.
Tabii onları da biz takip ediyoruz. Takip ederek yapıyoruz.
Mis gibi oldu. Şimdi buradan kaç kilo peynir çıkacak?
Şimdi aşağı yukarı biz buradan yedi kilo civarında bir sütten peynir alıyoruz. Tabii bunu artık yavaş yavaş ustalık, işçilik çok önemli burada. O elimizin kalitesini yavaş yavaş yapa yapa daha aşağıya çekmeye çalışacağız. O da bizim işletmemize kar olarak geri dönüyor. Yoksa sekiz litrede on litre arasında konuşulur normalde.
Kesinlikle. Hı hı.
Ee, çiğ sütten yaparlar. Ama mutlaka pişirmekte, piştikten.
Çiğ süt, aman aman diyeyim. Yani kendi evinizde yemek için bile sakın çiğ sütten peynir yapmayın. Zaten otuz dokuz derece oluyor süt deyip, zaten sıcak oluyor deyip peyniri, yoğurdu çalıyorsunuz.
Evet.
Gözünüzü seveyim, yapmayın.
Ve bizim bu sistemimiz insanlar hani korkmasın. Bir kişiyle rahatlıkla yapılabilecek bir şey. Ben burada rahatlıkla insanlara anlatırım, yardımcı oluruz. Yeter ki kendi ürünlerini artık bir an önce müstahsil markalarla kardeş aile birliği yapsınlar, Ee, Ankara'ya açılım yapsınlar. O kadar çok koyun sütümüz, keçi sütümüz boşa heba oluyor ki.
Çok haklısınız.
Gerçekten hani inek sütü bir o kadar değil. Şu anda bir numarada inek sütü, daha doğrusu evlerde herkes kendi bir şeyler yapabiliyor ama keçi ve koyunda sıkıntı var. Keçi ve koyun sütü de açık konuşalım. Şimdi süt üzerinde kaliteli bir süttür.
Tabii canım, sütün şahı.
Kim ne dersiniz? Tabii ki.
Bu arada Mustafa abi açık çağrı yaptı. Müstahsil marka olmak istiyorsanız, süt, peynir işine girmek istiyorsanız kapım her zaman açık, her türlü yardımcı olurum diyor. Bence bu fırsatı kaçırmayın.
Biz de elimizden geldiğince bildiklerimizi hepsini rahatlıkla öğretiriz. Yeter ki bir insanın işletmesi kendi ürünü olsun.
Harika.
Sütümüzü otu ete veya otu süte çevirebiliyorsak bu çevirdiğimiz sütü de artık bir an önce Ankara'da en iyi yerlerde, markalarda, bir de kanun çıktı. Şu anda büyük marketlerimizde müstahsil marka olarak bizler mecburen bulundurmak zorundayız da.
Kesinlikle en az yüz, raflarının yüzde birini e, küçük üreticilere, müstahsil markalara ayırmak zorunda büyük mağazalar, zincir mağazalar. Ee, yani aslında pazarınız da giderek oluşuyor. Bu noktada müstahsil markalar da size yardımcı olacaktır. Bir internet sitesi var, oradan girip bakabilirsiniz ee, ne yapmanız gerektiğine. Evet, galiba tekne alma işimiz bitti.
Evet, sütümüzü aldık.